Başkanım, biz size bir şiir yazdık, onu okumak istiyoruz. Lokman Çağrıcı'dır adı, Bağcılar'ın biricik belediye başkanı. Güler yüzü, güven veren sözleri, yaşlı, genç, engelli, çocuk demeden kucaklar hepimizi. Bağcılar çocuğuyum ben. Bu yüzden hep mutlu, hep neşeli. Bütün imkanlar elimizde. Verdi bunları Lokman Başkanım bize hediye. Çanakkale'den Edirne'ye götürür bizi gezilere. Helikopterle uçurur bizi, izlettirir İstanbul'un her yerini. Korkmayalım diye gelir bizimle, şefkati her zaman üzerimizde. Her hafta tiyatro, çocuk şenliği eğlendirir bizi. Dini bayramlar, milli bayramlar, anneler günü ve benzeri. Kederde, sevinçte hatırlar hep bizi. Yüzme yerleri, spor tesisleri, dil öğrenmek istersen dil evleri, başarılı olmak için bilgi evleri, yok ben gencim dersen gençlik merkezi, hepsi Lokman Başkanımızın eseri. Severiz kalpten biz seni, kimse dolduramaz kalbimizdeki yerini. Başkanımızın çocuk sevgisi umutlandırır bizi, seviyoruz hepimiz seni.